Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde hisse senedi nedir, ekonomik faydaları nelerdir bunları inceledik. Şimdi ise hisse senedi çeşitlerini inceleyeceğiz. Belki e, bu bilgiler sizin işinize yarayacak mıdır, yaramayacak mıdır bilmiyorum ama mesela şöyle bir durum var. Hisse senedini evet biz şu an e, mobil cihazlardan, bilgisayardan, tabletten vesaire alıp satıyoruz. Ya da aracı kurumu arayıp e, alıp satıyoruz. Bir de şöyle bir durum vardır. Hisse senedini siz baskılı olarak yazılı bir şekilde de temin edebilirsiniz. E, sanırım bunun için ilgili firmayla iletişime geçmeniz gerekiyor. Çünkü onlar size bir e, belge hazırlıyorlar, bir senet hazırlıyorlar. Orada işte fiyatı, adedi, ne kadar ödendiği vesaire var. Şimdi bu hisse senedinin çeşitlerini anlatırken lütfen kağıt olarak e, düşünelim. E, tabii kağıt olmadan normal bizim ekranlarda yapmış olduğumuz gibi hisse senetleri işlemleri de var. İşte mesela atıyorum bedelli bedelsiz şeklinde. Ama işte hisse senedi dediğimiz zaman kağıt halini de mutlaka düşünelim. Şimdi hisse senedi çeşitlerine başlarken en yukarıdan başlayalım. Mesela ne var? Hamiline veya nama yazılı hisse senetleri. Şimdi burada bizim elimizdeki kağıtta, yani kağıt dediğimiz aslında hisse senedi, o da kıymetli evrak olarak geçer. Bu kıymetli evrak üzerinde sahibin ismi yazıyorsa bu nama yazılıdır. Eğer isim yazmıyorsa elinde bulunduran herkese bu hakkı verir ki buna da hamiline ismi verilir arkadaşlar. Nama yazılı kıymetli evraklar daha güvenlidir. Çünkü o senet kaybedilirse ya da kötü niyetli birinin eline geçerse, çalınırsa, bir şey olursa hamiline yazdığı anda herkes alabilir, satabilir, bozdurabilir, her şey yapabilir. Ama nama yazılı olursa sizin isminiz yazdığı için üzerinde çalınsa dahi hiç kimse bir işlem gerçekleştiremeyecek siz olmadan. Dolayısıyla nama yazılı hisse senetleri, kıymetli evraklar çok daha e, güvenilirdir. Kime göre? Hamiline göre. Şimdi diğer çeşidimiz ise adi ve imtiyazlı, yani öncelikli hisse senetleri. Şimdi burada ise yine iki çeşit var. Adi ve imtiyazlı. Eğer sahiplerine eşit haklar tanıyorsa bu hisse senetleri adi hisse senedidir. Ama işte ana sözleşmede belirtilecek şekilde işte oy hakkı, kâra iştirak, yönetimde söz hakkı vesaire açılardan başkalarına bir imtiyaz, öncelik tanınıyorsa işte bu hisse senetleri de imtiyazlı, yani öncelikli hisse senetleri olarak literatürde yer alır arkadaşlar. Diğer ise diğer hisse senedimiz ise kurucu ve intifa hisse senetleri. Burada ise kuruluşta emeği geçenler ile çıkarılan ortaklık veya şirket yönetimine bir hak, şirket yönetimine katılma hakkı tanımayan hisse senetleridir. Burada e, herhangi bir söz hakkı yoktur e, hisse senedinin sahibinin, sadece kâra ortaktır. Kârdan bir pay alır.
Bu kurucu hisse senedi içindi. İntifa hisse senetlerinde ise bazı kişiler için alacak ya da bir hizmet karşılığı olarak bu hisse senetleri verilir. Bunda da aynı mantık. Bunda da herhangi bir e, ortaklık hakkı yoktur. Sadece kâra ortaktır. Yani hisse, hissede e, hissesi olması e, onun şirkette bir söz hakkı e, söz hakkı olması anlamına gelmeyecektir. Sadece kâra ortak olacaktır. Şimdi bedelli ve bedelsiz hisse senetleri, işte burası bizim için oldukça önemli. E, olmadı burayı en sona bırakalım. Şimdi primli ve primsiz hisse senetlerine bakalım. Şimdi senet, e, hisse senedi kıymetli evrak, üzerinde e, bir değer vardır. E, buna nominal, itibari değer denir. Eğer ki siz senedi e, satmak istediğiniz zaman, yani başkasına aktarmak istediğiniz zaman, eğer ki hisse senedinin üzerindeki değerden daha yüksek bir değer ise bu primli hisse senedi olur. Ama hisse senedi üzerindeki değerden daha düşük bir değerde ise buna primsiz hisse senedi ismi verilir. E, bu da böyle bir normalde hisse senedi çeşitli. Çok aktif olarak kullanacağımız e, bir durum değil ama hani bilmekte e, fayda var. Şimdi bizim için önemli olan kısım bedelli ve bedelsiz hisse senetleri. Şimdi bedelli hisse senetleri bir şirket kurulurken ya da sermaye arttırımına gitmek istediği zaman bedelli hisse senedi ortaya çıkartır. Bu nedir arkadaşlar? Şimdi mesela atıyorum bir şirket düşünün. Şu an piyasada var, borsada işlem görüyor. Bunun yüzde doksan beşi borsada değil, yani yüzde beşi borsada, yani yüzde beşi alıp alınıp satılabiliyor diye düşünelim. Şimdi şirket para ihtiyacı var, üretimi arttıracak. Bu yüzden sermaye arttırımına gitmesi gerekiyor. E bunun için ne yapacak? O yüzde doksan beşlik, yani elinde tutulan yüzde doksan beşlik kısımdan belli bir yüzdeyi tekrar halka arz edecek. Bunun için de bedelli hisse senedi e, verecektir. Bu bedelli hisse senedinde şuna göre verecek. Bedellinin belli bir tarihi olur. E, atıyorum ne diyelim, işte beş Nisan diyelim. E, bu beş Nisan tarihinde elinde o hisse senedi bulunan herkese bedelli hisse senedi almak ister misiniz diye sorulacaktır. Bu aracı kurum tarafından yapılır bu sorma işlemi. Mesela benim atıyorum e, mesela Aselsan diyelim. Herkesin bildiği şirketten gidelim. Elimde benim Aselsan şirketin hisse senetleri var. E, ve bin tane olsun. Bu e, beş Nisan'da bedelli e, açıklandı. Daha doğrusu bedelli işlemi gerçekleşecek denildi. Tamam. Şirketin fiyatları gitti geldi, bir şeyler oldu. E, dört Nisan tamam, hala benim Aselsan'ım var. beş Nisan oldu, hala Aselsan'ım var. Yani bu ne demek oluyor? Ben bedelliye Aselsan hisse senedi elimde tutarak girmiş, girmişim anlamına geliyor. Sonra beş Nisan'dan sonra e, aracı kurum tarafından e, aranacaksınız. E, bedelliye katılmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz şeklinde. E, bedelliye katıldığınız zaman cebinizden ekstra para vererek yeni hisse senedine sahip olabiliyorsunuz ve elinizde bulunan hisse senedi kadar, yani bedelliye girdiğiniz hisse sayısı kadar hisse alabiliyorsunuz. Ben bin tane ile girmiştim. Eğer ki bedelliye katılmak istersem bin tane daha hisse almam gerekir o bedellinin açıklandığı fiyattan. E bu ne demek oluyor? İşte sizin cebinizden ekstra bir para çıkması demek oluyor. Bu para nereye gidiyor? Şirketin cebine gitmiş oluyor. Böylece siz şirketten yeni bir e, daha fazla hisse almış oluyorsunuz. Şirket de belli bir sermaye arttırımında bulunmuş oluyor. Peki bedelsiz nedir? Bedelsizdeki ise mesela kişi ya da şirketin dağıtması gereken bir kar payı var. Bu kar payını nakit olarak vermek istemiyorsa eğer bedelsiz hisse senedi olarak verebilir. Bunu da şu şekilde yapacaktır. E yine belli bir tarih vardır. İşte yine beş Nisan diyelim. Bu beş Nisan'a kadar, beş Nisan e, önemli olan o. Yani beş Nisan'a kadar alıp satabilirsiniz. Bu önemli değil. Önemli olan o bedelsizin e, gerçekleşeceği günde sizin elinizde o hisse senedinden bulunması gerekir. Yine aynı mantık, eğer elinizde bin tane varsa size bin tane ücretsiz bir şekilde yeni hisse senedi verilir. Bu ne olacak? Sizin atıyorum bin tane hisse senediniz vardı. Artık iki bin tane hisse senediniz var. E tabii ki bu durumda e, piyasadaki hisse senedi sayısı çoğalacağı için sonuçta hisse veriliyor. Yani hisse piyasada bir milyonken artık iki milyon olacak. Dolayısıyla bu durumda e, hisse senedinin fiyatı da düşecektir. Yani hisse senedinin fiyatı düşüyor. E, sizin elinizdeki miktar artıyor. Aslında kaybedeceğiniz bir şey yok. Ama e, eğer ki bu firmalar bu paralarla iyi işler yaparsa, üretimini arttırırsa, kazancını arttırırsa o şirketin düşen fiyatı, yani hisse senedinin düşen fiyatı tekrar yukarı doğru çıkacaktır. İşte bu ne anlama gelecek? Sizde bin tane varken belli bir kar ediyordunuz. Şimdi iki bin tane var. Herhangi bir zararınız yok. Zamanla tekrar şirketin değeri artarsa eğer siz bu sefer iki katı fazla kazanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi temel olarak hisse senetleri de bu şekildeydi. Bir sonraki derste görüşmek üzere.